Üniversitemiz kurulduktan sonra Çankırı'yı her alanda güçlendirmiş, gerek öğrenci sayısıyla, gerek nitelikli öğretim üyesiyle, gerekse dünya bilimine sunmuş olduğu katkılar nedeniyle de Çankırı Karatekin Üniversitesi her geçen gün gücünü, etkisini arttırmakta ve sürdürmektedir. Bilgi üretmenin ve bilgiyi teknolojiye, aynı zamanda topluma katkıya dönüştürmeyi amaç eden üniversitemiz bu doğrultuda ilerleyen dönemlerde de bu misyonunu, bu hedefini gerçekleştirmek için gerekli bütün çalışmaları ve projeleri uygulamaya geçirecektir. Çankırı üniversite öğrencileri için bir cazibe merkezi olmuştur. Gerek turizm potansiyeli itibariyle, gerek kültürel dinamikleriyle, gerekse temiz havası ve güvenilir bir şehir olması hasebiyle Çankırı üniversite öğrencilerinin merkezi olmuştur. Ve her geçen gün de bu tercih edilebilirliğimiz de artmaktadır. Üniversiteler fiziki imkanlarıyla, kütüphane potansiyelleriyle, nitelikli hocaları ile bir bütündür. Ve üniversitelerin esas amacı bilgi üretmektir. Bilgi üretme noktasında da Çankırı Karatekin Üniversitesi üzerine düşeni fazlasıyla yapmaktadır. Çankırı'da özellikle sanayi alanındaki teşvikler nedeniyle her geçen gün potansiyeli artan sanayi yatırımlarının merkezinde de yine üniversitemiz mevcuttur. Tamamlanan ve ilerleyen dönemlerde sanayiye ve teknolojiye katkı yapan Çankırı Karatekin Üniversitesi Teknokent'te adından söz ettirecektir. Dünyada sayılı üniversiteler dikkate alındığında üniversiteleri önde tutan gücün coğrafya olmadığı, fiziki mekandan ziyade tarihi bir potansiyelin, aynı zamanda onları destekleyen bir zihniyetin olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla özellikle ülkemizde son yirmi yıllık yatırımlarla biz inanıyoruz ki Türkiye'de çok önemli işler olacaktır. Dünyada Türkiye sayılı yerlere gelecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.